Bak eğer kızımızın anlattıkları doğruysa ben bu... ...ben bu çocuğu ibrete alem olsun diye midyatın ortasına gömerim haberin olsun. Tamam yaparsın. Sen biraz sakin olsana ya. Sakin makin olmayacağım Mira. Ya başlayalım. sen Yaren'e mi inanıyorsun? Karışma bana. Kızının malını bilmiyor musun sen? Ay baba hadi. Siz burada bekleyin dinleyin tamam mı? Selam hayatım. Bak, çağırdın geldim hemen. Ha, geldin. Sanki mutlu Mesut gelmişsin gibi rol yapma bana Harun. Geçen gün kolunu bükerken öyle demiyordun ama. Bana bak, ailem senin ne kadar psikopat olduğunu bilmiyor. Kendinde iyi gizliyorsun, ama bu oyun artık yeter. Babamla konuşacağım. Bu yüzü atacağım diyeceğim. Yani yüzü atacaksın, nişanı bozacaksın demek, öyle mi yaren? Evet, bozacağım. Ne yapacaksın? Yaren, biliyorum. Ya, biz birbirimizi görücü usulüyle bulduk. Yani beni hiç tanımıyorsun. Kendini ateşe atmış sayı olabilirsin ama nereden biliyorsun? Belki çok mutlu olacağız. Bak, ben. ...bütün ömrümü seni mutlu etmek için harcamaya hazırım. Ee, şey, Harun... ...biz bunları içeride mi konuşsak, ha? He? Herkes yattı, kimsecikler yok ortada. Bana güveniyor olman çok hoş. Ama yapamam, yani bu yakışık almaz gecenin bu saati içeri giremem. Yarın babanla konuşurum. Eğer izin verirse on dakika uğrarım, konuşuruz. Ama bu saatte içeri giremem. Sen de bana söylediklerini iyice düşün. Yarın konuşuruz olur mu? Ha. Bu arada Beni görmek için otele geldiğinde ben senin kolunu bükmedim. Yani etraftakiler görmesin. Ailen sana kızar diye eve götürmek için kolundan çektim sadece. Eğer bu böyle algılanmadıysa çok özür dilerim. Ben sana kıyamam yani. Cezası. Sen bizden izin almadan oğlanı görmeye otellere mi gittin? Sen bu çocukla en kısa zamanda evleniyorsun Yaren. Sana yazıklar olsun. dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.